Selam Buz ve Ateş'in şarkısı sevenler. Bugün George R R. Martin'in yeni kitaplar hakkında yaptığı açıklamalardan bahsedeceğim bir videoyla karşınızdayım. Lafı fazla uzatmayacağım ama belli bir süredir yoktum bildiğiniz üzere. Bundan dolayı birkaç videoluk gerçekten atacağınız like'lar çok önemli olacak eski düzenimize dönebilmemiz için. Ondan dolayı eğer like butonuna basarsanız çok makbule geçer. O zaman videomuza geçelim. Asoiaf serisi bu videoyu izleyen hemen hemen herkesin gönlünde bir yer edinmiştir. Kimisi ilk Game of Thrones dizisiyle, kimisi de belki dizi bile yokken kitapları eline alarak başladı bu seriye. George R R. Martin Asoiaf serisinin ilk kitabını Taht Oyunları adıyla bin dokuz yüz doksan altı yılında yayımladı. Sonrasında bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Kralların Çarpışması, iki bin yılında Kılıçların Fırtınası, iki bin beş yılında Kargaların Ziyafeti ve son olarak iki bin on bir yılında Ejderhaların Dansı okurlarla buluştu. Burada baktığımız zaman Kargaların Ziyafeti ve Ejderhaların Dansı arasında altı yıllık bir zaman görüyoruz. Serinin başlarındaki istikrar burada yavaşça kırılmıştı. Çünkü özellikle Kargaların Ziyafetinden sonra evren bir hayli büyüdü. Anlatılması gereken karakter sayısı arttı. P O'lar arttı ve dolayısıyla George'un işi de bir hayli zorlaştı. Lakin gene de bu durum on üç yıllık gecikmeye sebebiyet verecek kadar büyük bir etken değildi. Peki ya öyleyse George R R. Martin on üç yıl boyunca Winds of Winter'ı neden yazamadı ya da yazmadı? iki bin on bir yılında Game of Thrones dizisinin başlaması ve özellikle üçüncü sezondan sonra büyük kitlelere hitap etmeye başlaması George'un eforunu sarf edeceği yeni bir yönün doğmasına sebebiyet verecekti. George artık sadece kitap yazmakla değil, milyonlarca insanın izlediği bir diziyle de uğraşmaktaydı. Haliyle kitap yazmaya harcayacağı zamanın belki azını, belki çoğunu, belki de tamamını diziye ayırmış olabilir. Gel gelelim özellikle son sezonun hayranlarca topa tutulması da George'un üstünde bir yük artışı olmasına sebebiyet vermiş olabilir. Nihayetinde yazarlar için yaratıcılık bir hayli önemli ve geniş bir yaratıcılığa ulaşmak için rahat bir kafayla oturup düşünebilmek bir hayli kritik. Ateş ve Kan kitabı gibi, Buz ve Ateş'in ansiklopedisi gibi şeyleri yazmak için biraz daha, hatta çok daha az efor sarf etmen gerekiyor. Çoğunuz bunu onaylayacaktır bence. Roman dediğin şey gerçekten edebiyat külliyatında çok çok ayrı bir yere sahiptir ve çok ciddi efor sarf edilmesi gerekmektedir. İşte bundan dolayı George'un başka yönlere odağının kayması, ayrıyetten de son sezonun çok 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 ağır eleştirilere maruz kalması George'un kitapları yazmamasında önemli bir yer oynuyor olabilir. George'un üzerindeki yükün artması, live action projelerle uğraşması vesaire derken kendine iyi bir roman yazabileceği alanı yaratması zorlaşmış gibi gözüküyor. Öyle ya da böyle geçen yılların ardından Bazı insanlar yeni bir kitabın gelmeyeceğini söylemeye başlamıştı. Bazılarının hala umudu vardı. Yeri geldi Winds of Winter'ın yayımlanmasının yakın olduğu ve bir lansman düzenleneceği iddiaları üzerine konuşuldu. Yeri geldi kitap harbiden bu sefer geliyor dendi. Lakin son söz George R R Martin'den geldi. Ne yazık ki on üç yıl geç kaldım. Bunu her söylediğimde nasıl bu kadar geciktim diyorum. Bilmiyorum ama gün be gün birikiyor. Bazıları çoktan ölüm ilanımı yazıyor. Asla bitiremeyecek diyorlar. Belki de haklılardır. Bilemiyorum ama hala hayattayım ve oldukça iyi durumdayım. Yaptığı açıklamalardan bu on üç yıllık gecikmeden kendisinin de memnun olmadığını görüyoruz. Bu açıklama umutsuz insanların haklı olduğunu düşünmesine, umudu olanların da umudunu yitirmesine sebep olmuş olabilir. Lakin bu açıklama Winds of Winter'ın kesin olarak gelmeyeceğini işaret etmiyor. Evet, yazarın kendisinin bile bir pişmanlığı var. Fakat geçmişi değiştiremeyiz ve maalesef önümüzde de fazla umutlu bir tablo yok. Arka planda ne dönüp bitiyor, George R R Martin kitap yazma konusunda nasıl ilerliyor, bunları da bilmiyoruz. Belki herkesi ters köşe yapacak. Belki de umutsuz olanlar umudunu yitirmekte haklı. Bunu bize gösterecek tek şey zaman. Bekleyip göreceğiz. Asıl soru ne kadar bekleyeceğimiz olmalı. Evet, video bugünlük bu kadardı. Kısa bir video oldu. Lakin bundan sonra inşallah elimden geldiğince eskisi gibi uzun ve evrenle ilgili, romanlarla ilgili videolarla karşınızda olacağım. Sizler de yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz ve eğer yeniyseniz kanala abone olup video like atarak destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.